Manzara da güzel. Uf. Aa, buraya ev yapacağım. Yatacağım da yatacağım. Allah, alttan dere akıyor. Bak o dağda karlı. Bura böyle. Bir de arkama bakın. Oh. on numara beş yıldız. Evet arkadaşlar, ben Deniz Hayalet İsmail. Yeni bir günde yeni bir videoyla yine wow, sizlerleyiz. Şimdi Karadeniz'in Karadeniz'in muhteşem doğasındayız arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Hop. Gördünüz. Mis gibi Karadeniz. Şöyle bir dolaşın. Geçenki videoda o tepedeydik işte. Şu dağın tepesindeydik. Şuradan başlamış. Tamam mı? Yol vermiş abi. Görüyor musun? Demiş ki gideceksin. İneceksin. Buradan böyle çukura iniyorsun. Tekrar bir tepe çıkıyorsun. Oradan böyle devam ediyorsun. Gördünüz mü yolu? Bak böyle bir düz, iki düz, üçüncü düzlükte bir yere varıyorsun. Kesinlikle göster.
Kaplumbağa kafası oraya bak.
Aynen. Şimdi biz aşağıda geldik de orada V işareti var değil mi? Bana göstermediniz daha onu.
Doğru.
V işareti bir de neydi?
Ayak işareti.
Ayak izi vardı.
At nalı.
At nalı vardı.
Oyma, kanal.
Mortizi biz daha henüz oraya bakmadık. Önce buraya gelelim dedik. Yani şuradaki, yani şu şekil bile şu anda aşağı yukarı orayı tarif ediyor. Şimdi de buradayız. Evet, lafı uzatmaya gerek yok. Ee, videoya başlamadan önce lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Beni destekleyin. Abone olmasınız hala lütfen abone de olun diyoruz ve action'a geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi burada gayet güzel işaretlerimiz var. Çözdük burayı bu arada. Epeydir arkadaşlar uğraşmışlar. Bir sürü insanlar gelmiş gitmiş. Acayip acayip işler yaptırmışlar ama hepsi abidik gubidik işler. Nelerimiz var hemen onu söyleyeyim. Buraya geldiğimizde direkt şurada bir oymamız var.
Oymalar çok çeşitlidir. Karşımıza genelde mezar işaretleri olarak çıksa da esasında çok farklı alanlarda da kullanılmıştır. Örnek verecek olursak mezarların dışında aynı zamanda yalak, sütlük, altın tuzakları, şaraphanelerde damıtma amaçlı, yerleşim yerlerinde süsleme amaçlı bir figürün imzası olarak da karşımıza çıkarlar. Evlerin girişlerinde, ahırlarda, yemlik, tuzluk, suluk, yağdanlık ve benzeri şekillerde de kullanılmıştır. Bundan dolayı bazı oymalara mezar işareti sanılıp bir türlü mezarı bulunamamıştır. Çünkü mezar işareti değildir. Tabii ki kendi aralarında benzerlikler olduğu gibi belli farklılıkları da vardır. Şimdi bu e, iyi takip edin bu oymaları, şunları, bunları, işaretleri ki eğer sizin de böyle bir yeriniz varsa e, ona göre çözümleyebilirsiniz. Ama çözümleyemezseniz de ben buradayım. WhatsApp'tan ulaşırsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Tabii WhatsApp'tan ulaşın derken de lütfen beni arayıp durmayın. Lütfen istirham ediyorum, arayıp durmayın. Yani e, neden? Yanlış anlamayın, şeyden dolayı değil yani, büyük senimizden falan değil. Ya çok arıyorsunuz da, çok. Çok fazla arıyorsunuz. Yetişemiyorum yani. Bir de alo dediğimiz zaman hani kapat öyle kısa da sürmüyor. Yani uzun sürüyor muhabbet. E, yetişemiyorum yani. Zaten işim yoğun, bir de o girince olmuyor. O yüzden WhatsApp'tan yazın. Sesli mesaj bırakın. Tamam mı? WhatsApp'la ilgili bazı kurallarım var. E, işte kural derken şey değil ya, para mara değil. <laughs> Yanlış anlaşılmasın. Herhangi bir ücret almayayım yani WhatsApp'ta. Nasıl fotoğraf göndermenizle alakalı. E, konuşma şekliyle alakalı. Öyle bir kural gönderiyorum. Sonra ona göre yazışıyoruz. Yani bazı arkadaşlar isimlerini bile söylemeye imtina ediyor. Ya lütfen yani o kadar olsun değil mi yani? Ben de en azından bana bir ismini, yaşadığın şehri söyle. Ben de ismini bir kaydedeyim. Tamam mı? Yani kimle muhatap olduğumu bileyim yani. İnsan bir tanıştığı adamın adını sorar değil mi? Sen ne yapacaksın diyor benim ismim. Sen diyor bana şunları bir yorumla. Baba uşağım var oğlum, ne yorumlayacağım? Yorumlamıyorum. Hayret bir şey ya. Allah Allah. <laughs> Adama bak ya. Bir de artistlik yapıyor. La git bana ne? Seninle mi uğraşacağım? Dingil tüpe. Adam gibi insanlar aslında. Neyse. Öyle işte. Şimdi gelelim. Evet, yardımcı oluyoruz ama lütfen insan gibi insan olanlara yardımcı oluyoruz. Öbür türlü olanlara engelliyoruz, geçiyoruz. Hiç de uğraşamam valla. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada zaten çeşitli çalışmalar var. Tamam mı? Bunun bir hikayesi var. Anlatacağım ama en sonunda. Şöyle bakın. Şurada böyle bir Oymamız var. Tamam mı? Yine burada aynı şekilde. Şurada bakın şöyle bir kanalımız. Tamam mı? Yine bu kanal üzerinde bakın bu şekilde bir oyma. Yine burada böyle. Yani şurada e, ayak izi, yani tam ayak izi mi de değil mi de tereddütte kalsam ama ayak izi olarak değerlendirebiliriz burayı da.
Ayak izi geçmiş medeniyetlerde kullanılmış mezar ve defineye yön veren işaretlerdendir. Çözümü ise şöyledir. Ya direkt ayağın altındadır yahut da ayağın şekline göre bize yön verir. Ayağın yürüdüğü yöne, şekline ve parmaklarına yahut farklılık gösteren yönüne göre kulaç, dirsek, arşın kısas alınarak ölçülür ve hesaplanır.
Aynı şekilde bakın. Burada da bir ayak izi. Ama asıl mevzuyu ben anlatacağım size. Ee, şurada kanal. Demiştim ya, burada böyle kanal gidiyor. Neden? Çünkü şu aşağıda şu dipte bir koltuk taşımız var. Onu aşağıdan görüntüleyebiliriz ama biz çok e, gerçekten zor çıktık oradan. E, o yüzden tekrar orayı inmek gibi bir düşüncem yok. Şuradan size gösterebilirsem göstereceğim ben. <clears throat> Pardon. Şu aşağıda ağacın şu kısmında bir e, hem koltuk taşı, koltuk taşın kenarında da küçük bir kasası var. Tamam mı? O kasayı patlatmışlar. Bakın şimdi e, şuradan şöyle aslında çıkış var. Yani bu ayak izi muhabbetleri biraz da ondan. Hem oradan var hem de şuradan bir çıkış var. Ne yapmış biliyor musunuz? Bak şurada itibaren şöyle tamam aşağı doğru böyle kanal yapmış herif. Oradan su aşağı akıyor. Tamam mı? Ondan sonra işte buradan da yine böyle kanal yapmış. Su buradan şöyle aşağı akıyor. Böylece şuradaki e, oturak koltuk taşını ve kasayı emniyete, güvene almış oluyor. <clears throat> Pardon. E, hem kendi orada olduğu zaman ıslanmıyor, etrafı gözetliyor. Tabii bu işaretten ziyade e, gözetleme oturağı olarak değerlendirebiliriz.
Koltuk taşının birden fazla yapılış nedeni vardır. Bunları sayacak olursak, Frigya inanç sisteminin tanrıçası olan Kibele'nin kayalıklarda ve dağlarda gezdiği inancına dayanılarak onun oturması için yapılmış motiflerdir. Ancak aynı motifi define saklayıcıları da kullanmışlardır. Aynı zamanda eşkıyalar ve kavimler gözetleme yeri olarak da kullanmıştır. Ve elbette ki gizlenmiş bir değerli eşyanın yani definenin yerini göstermek amacıyla yapılmış olanları da vardır.
Çözümü ise oldukça karmaşıktır. Bazen baktığı yönde, bazen arka taraflarında, bazen ise içinde yahut da hemen önünde ayağın altında olabilirler.
Ya demek ki o adam buraya gözetleme koltuğu yaptıysa demek ki burada güzel bir şey var. Tamam mı? Şimdi gidelim ne olduğuna. E şimdi burayı çağıran arkadaşlar sağ olsunlar. İyi arkadaşlar. Selam olsun onlara buradan. Güzel ağırlarlar. Allah razı olsun. Allah hatırlarını yapsınlar. E şimdi buradan devam ediyoruz tabi. Yine burada çeşit çeşit böyle farklı yerlere yine oymalar, murçlar falan koymuşlar. Yani bu kaya komple işaretli diyeyim size. Bu kayada kasa bulabiliriz. Yani cihazlarla bakılıp kasa aranabilir bu kayanın e, değişik yerlerinde. Anlaşılmayacağı için burada en güzel arama şekli cihazla olacaktır. Şimdiki tabii birçok insan gelmiş buraya bizden önce. Gelen herkes abuk subuk işler yaptırmış. İşte burayı demişler, burada kaya mezarı var. Burayı kazın. Tabii kırmışlar, etmişler, bir sürü sıkıntılı işlere girmişler. Hiçbir şey yok. Sonuç sıfır. Her gelen bir şey uydurmuş. Tabii biz ne yapacağız? Uydurmayacağız. Biz burada çözümü yapacağız. Eğer bir şeyler tespit edersek de resmi yollardan burayı halletme yoluna gideceğiz. Şimdi gelelim çözümüne. Şimdi bu kardeşlerime biz gittik. Ta şu dağın tepesine çıktık. Koca koca kayalara çıktık. Kaplumbağa dediler. Dedim ki arkadaş bak, kaplumbağa da kaplumbağanın üzerinde hep söylerim ya, oyma olması lazım. Ya da böyle kanallar olması lazım uzun. Tamam mı? Bu kanalların köşeleri yuvarlak yuvarlaksı olabilir. Hep bunları söyledim. Bu arkadaşlara da söyledim. Ee, fakat gösterdikleri hiçbir kaplumbağa kaplumbağa değildi. Hep normal taştı. Fakat her zaman oturup çay içtikleri yere geldik. Ama bu çay içtikleri yerde gördüklerime inanamadım. Adamlara da bir sürü fırça attım. <laughs> Tamam mı? Bak şimdi göstereceğim size. Şaşıracaksınız yani. Evet. Yani o kadar acayip yerlere gittik ki dağ tepe böyle mahvolduk. Canımız çıktı. Domuzlar peşimizden kovaladı. Kurtlar, çakallarla uğraştık, bir sürü ayılarla falan. Ama gözlerinin dibindeki yeri görememişler. Basit almışlar. Evet. Öyle bir yer gördüm ki dedim siz ne yapıyorsunuz ya? Evet bakın şu bu. Gördünüz mü? Şöyle.
Kaplumbağa işareti eski zamanlarda kutsallığı, doğruluğu, bereketi, gücü ve kudreti simgelemiştir. Türkiye'de genelde kayaya şekil verilerek yapılmıştır. Bu kaplumbağaların definesi genelde baktığı yöndedir. Ancak mezar, lahit, tünelle ulaşılan mahzen ve kaya içinde odalar olarak bizzat şahsımın tecrübeleridir.
Çözümü ise ana hatlarıyla şöyledir. Öncelikle kaplumbağanın üzerinde oyma ya da kanal benzeri işaretler olmalı ve baktığı yönde bu işaretler aranmalıdır. Yahut da hemen bir mezarlığın önünde yapılmış olabilirler. Arkaya bakmak gerekebilir. Bazen hemen yanında bir tünel girişi olabilir. Dikkatlice incelemek gereklidir. Videolarımda bu tip çözümler birebir vardır.
Asıl kaplumbağa bu. Burada mis gibi kaplumbağa duruyor. Bu arkadaşlar gidiyor dağda tepede arıyor. Halbuki aa şurada hemen şurada çay içiyorlar her zaman. Kaplumbağa. Ya diyorum ki üstünde oyması olur ya da böyle kanalları, kanalları olur. Dikdörtgen oyma gibi olur. Köşeleri yuvarlak olur dedim. Mum dibini aydınlatmaz misali. Gördünüz mü? Gözlerinin önünde mis gibi kaplumbağa var. Kaplumbağanın baktığı yerde şuradaki kayalar. Yani şurada mezarlar var. Hatta şurada bir kayamız var mesela. Orada mezarlar var. Ama aynı zamanda kaplumbağanın yanına bir bakın. Buraya ufaktan eşelemişler birileri ama. Gördünüz mü? Yani bura komple yığma taş. Bakın nasıl yanmış toprak. Gördünüz mü? Bak hep yan, yanmış toprak. Şuradan bakın. Yani şu üstteki toprak bile yanık yani. Ne kadar belli. Hiç normal toprak değil. Şuraya bakın mesela işte. Mesela horasan var. Şöyle bakın. Böyle kırmızı horasan. Kiremit toprağı gibi. Şimdi küçük parçacıkları görüyor musunuz?
Hı. Gördünüz mü? Olay yeri burası. Yani burada. Evet, işte burada cihazlarla güzel bir çalışma yapılıp inceleme yapılır. Yani işte böyle bir yerde böyle bir şey. Orijinal kaplumbağamız. Burası bir yığma. Her şey açık ve net. Burayı cihazla tutacağız. Cihazla çalışma yapacağız. İşte şu kaya. Bakın böyle etrafını. Görüyor musun? Yapma. Duruyor. Bakın burada da yine böyle bir koltuk. Yani gözetleme yapmak için. Adam buraya oturuyor. Şöyle. Mesela buraya böyle gözetliyor. Manzara da güzel. Uf. Aa, buraya ev yapacağım. Yatacağım da yatacağım. Allah, alttan dere akıyor. Bak o dağda karlı. Bura böyle. Bir de arkama bakın. Oh. Hayat bu arkadaşlar. Neyse. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Ee, olayımız bundan ibaret. Bastığınız yerlere dikkat edin. Her şey çok güzel. Ee, yani uyducularla, cincilerle, alan taramacılarla iş yapmayın. Başınız ağrır. Bol bol kaçak olmasa rağmen riske girip bir sürü kazı yaparsınız. Yani tamam, Türkiye'de definimiz çok var ama doğru çalışma yaparsan, yani hayallerle hareket etmeyin ya. E, tatlı sözlere, güzel sözlere kanmaya gerek yok. Yani adam diyor yok sekiz ton altın var, yok beş ton altın var, yok üç ton altın var. Ha, böyle hikaye yapıyor. O yüzden çok şey yapmaya gerek yok. Neyse, şimdi biraz daha zamanımız var. Olmazsa bir canlı yayın yapacağım. Tabii siz bu videoyu izlediğinizde ben canlı yayını yapmış olacağım. Çok da uzatmak istemiyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone oluyorsunuz. Lütfen rica ediyorum.
Videoyu paylaşın. Duyurun. Ne kadar çok kişi ulaşırsak o kadar iyi olur. Bana destek olun da hayret bir şeysiniz ya. Evet. Kaçak kazı yapmayın. Hoşçakalın. Ben de kalın. Ya gittikçe parçalanıyor.
Çömlek. Çömlek gibi yer. Burası bir çıkmaz. Allah.
Büyük ihtimalle.
Oradan çıkmak yok mu çıkıyor? Kasada çıkmayabilir.
Bakın iki doksan, iki seksen dokuz.
Giriş böyle biraz daha belen ara olsa da ama ilerledikçe bu kısımlar